O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Selamlar, saygılar. Evet, arkanıza yaslanın. Her yere yürüme mesafesinde kesinlikle herhangi bir araca asla ve asla ihtiyacınız yok. Yaşlı ebeveynlerimiz için ya da emekliler için gayet ideal bir konumda size 3+1, 2 banyo, 3 WC'li güzel bir dubleks daire tanıtmaya geldim. Tapuda ofis olarak geçiyor. İster ofis, iş yeri ya da mesken olarak kullanabilirsiniz. Şu anda içeride kiracı var. Ekim ayında çıkacak. Evimizi daire olarak, mesken olarak kullanıyor arkadaşlar. Hemen benim ofisime 50 metre mesafede ve Şok Market'in tam üstü arkadaşlar. Şu gördüğünüz üstte iki tane dubleks var sağlı sollu. Bizim evimiz burası, size tanıtacağım evim arkadaşlar. Figenciğim, gösteriyor musun orayı? Ya ben gösterirken de göster <laughs> böyle yapıyorum ben. Beni gösterme, beni görmesinler. Evi gösterelim biz, evi tanıtalım. Bu arada da motor beni içimden geçti ha adam, yemin ederim. Evet, şu gördüğünüz dubleksimiz arkadaşlar çok geniş. Yani 50-55 metrekare sanırım herhalde bir salonu vardı. O kadar büyük bir ev. Odalarımız da gayet güzel. Şimdi şuraya bir gelelim. Hemen burada bir bayan kuaförümüz var. Sağ taraf arkadaşlar Karadeniz Ekmek Fırını ve Salıköylü Pazarı. Fige'nin arkasından da o yoldan da direkt geçiş yapabiliyorsunuz Salıköylü Pazarı'na. Ve gördüğünüz konumda da arkadaşlar buradan direkt ana yol zaten 100 metre yok bile. Sağlı sollu bütün marketler, mağazalar, market zincirleri hepsi A'dan Z'ye mevcut. Akbük Limanı hemen o tarafta. Her yere yürüme mesafesinde arkadaşlar. Konum muazzam. Fiyat 5 milyon 750 bin. 6 milyondan düştü. 6,5 milyon diyordu hatta. 5 milyon 750 bin liraya bence bu evi değerlendirin diyorum. Haydi hep beraber yukarıya çıkalım. Evet arkadaşlar, evimizin ana giriş kapısı burası. Katta Şok Market'in üstündeyiz zaten. Burada da 4 tane dubleks dairemiz mevcut. Bizimki köşe pozisyon. Şöyle gel Figenciğim sen daha içeriye. Burada güzel böyle bize bir antre alanı karşılıyor. Hemen sol tarafta bir vestiyerimiz ve WC'miz mevcut.
Ev gayet güzel, geniş. 155 metrekare kullanım alanı var. Burası ebeveyn banyolu yatak odamız arkadaşlar. Gayet ferah, geniş bir yatak odası. Ufak tefek boya badana işleriniz köşelerde gözüme ilişti. Onları artık ya ev sahibim yapar ya da artık sizin ellerinizden öper. Ama fiyatımız gayet iyi. Dediğim gibi 6,5 milyondan 5.750'ye indirttik fiyatını. Evet, güzel bir rakam. Denize bu kadar yakın bir mesafede böyle bir konumda bir ev içinde 5.750 bence düşünülmeli diye düşünüyorum. Ben de düşündüm bakın sizlerle birlikte. Evet, düşünüyorum, öyleyse varım. Burada güzel böyle bir çocuk odamız var arkadaşlar. İki tane tekli yatak, böyle gardırop sığmış. İçerideki kiracımız sanırım bu yıl sonuna kadar, herhalde Ekim'e kadar demişlerdi. Ekim'e kadar burada kendileri tabii ki konaklayacaklar. İsterseniz kiracı ile devam edebilirsiniz. İsterseniz Ekim'de de zaten kendisi çıkacak. Onu tebliğ etti. Evet. Çift kişilik gene burada güzel bir yatak odamız. Buradan da yukarıya çıkalım şimdi Figen'cim. Durdurabilirsin. Çocukları aşağı indirelim. Evet, güzel ahşap böyle merdivenlerimiz var. Merdivenler de gayet güzel, geniş. Valla drone görüntüsünü aldım zaten. Drone görüntüsünde zırt diye hemen ana yol, bütün çarşı, pazar, market, her şey ayaklarınızın altında. Böyle bir konumda, böyle bir merkezi bir yer arıyorsanız bence kaçırmayın diyorum. Evet, burayı ev sahibim, kiracımız depo olarak kullanıyorum dedi. Çünkü çok büyük bir aile değiller. Burayı böyle şey yapmışlar. Depo olarak değerlendirmişler. Burada güzel bir banyomuz var. Figen'cim sen gir. Bugün Ender abi İzmir'e gitti. Eski kameramanım işbaşı yaptı.
Nöbetçi kameraman.
Nöbetçi kameraman. Bak mesleği unutma, güzel kayıt yap.
Merak etme.
O bayağı büyük bir banyo değil mi?
Evet.
Uzun enlemesine. Zaten burada çok güzel bir salon var. Salona ben bayıldım. İnanılmaz bir yüksek bir tavan var. Normalde 2.60'tır. Burası nereden baksanız 3,5 metre, 4 metre herhalde rahat var. Dev gibi bir tavan var. Güzel de izolasyon oluyor böyle yerlerin zaten. Sıcak olmuyor. Evet. Şöyle bir açayım mı ben burayı bir? Vallahi şuradan bana seslenirseniz hemen gelirim. Figen çayı koy kahveyi yap dediğinizde bakın anında çayınız kahveniz hazır. Simit Sarayı hemen yanımızda. Evet, 55 metrekareydi. Sadece şu gördüğünüz salon arkadaşlar. Yukarısı 75 metre, yani 150. Zaten dev gibi teras var. Şöyle bir mutfağımızı güzelce bir gösterelim Figencim. Lambaları da bir açayım. Eşyalar girecek. Ben zaten şimdi buranın eşyasız fotoğraflarını da drone görüntüsünün sonuna ekleyeceğim arkadaşlar. Bir de eşyasız olarak görün.
Evet. Vallahi mutfak güzel değil mi? Şu ada bar da bayağı bir uzunlamasına büyük bir ada mutfak ki gayet güzel olmuş.
Çok güzel. Çok havadar. Çok havadar.
Evet. Konum güzel. Her şey çok güzel. Her yere yürüme mesafesinde kesinlikle herhangi bir araca hiçbir şekilde ihtiyacınız yok arkadaşlar. Burası zaten iş yeri mesken olarak geçiyor. Daha doğrusu iş yeri aslında. Ofis tapulu bunlar. Ama gördüğünüz gibi iş yeri değil de ev olarak da kullanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Yarın bir gün belki de bir home office yapacaksınız ya da bir iş yeri kuracaksınız. Onun için de ayrıyetten değerlendirebilirsiniz. Evet. Fiyat çok iyi. Konum muazzam, 5 milyon 750 bin lira arkadaşlar. Belki mal sahibimize gene bir ufak bir pazarlık gene bir yapabiliriz ama sağ olsun beni kırmadı. İyi bir rakam verdi. Efendim Figencim,
Erkancığım terasa çıkmadık.
çıkacağız değil mi? Evet.
Ha tabii terası unuttuk. Çok büyük bir çok büyük bir sıcaktan normaldir.
Ben nereye gidiyorum ya? Benim kafa gitti arkadaşlar ya.
Hani balkon konuşması yap diye söyledim.
Vallahi doğru, balkon konuşmam. Evet. Gel. Sen o terlikleri giy istersen.
Çok büyük.
Acayip büyük bir teras var. Vallahi resmen top oynayın burada. Çok güzel. Şuradan
Erkancığım burası acaba kapatılabiliyor mu sonradan?
tabii canım isteğe bağlı kapatabiliyorsun. Bak karşıdaki örneğin güzel, çok güzel.
Evet orayı gördüm.
Açılıp kapanan yarım pergole yapmışlar elektrikli. Aynı evler zaten bu da. Bunun altı da zaten bayan kuaförü. Sen şuradan bir geçsene, gel ben sana burayı bir kaldırayım.
Şeyi göstereceğiz değil mi? Evet.
Yolu bir göster.
Aynısını düşünmüştüm şu an.
Evet. Bakın hemen karşısı O'yes zaten görüyorsunuz bizim tabelamız. Hemen denize, ana yola 100 metre mesafedeyiz. Denize 150-200 metre mesafedeyiz. Akbük Limanı zaten ayaklarımızın altında. Hemen Şok Market hemen altımız. Sol tarafımızda kuaför, hemen onun yanında Karadeniz Ekmek Fırını. Bugün salıydı zaten.
Pazar.
Hemen şu 100 metre ilerisi de arkadaşlar. Hatta şu ara yoldan girerseniz sola dönerseniz zaten direkt Salıköylü Pazarı'nın da içine cup diye giriyorsunuz. Konum çok iyi. Kaldığım yerden devam edeyim. Valla kusura bakmayın, işte anneyi kaybettikten sonra biraz benim kafa da böyle gitti. Artık alışacağız yavaş yavaş. Kendime geleceğim Allah'ın izniyle. Evet, 5 milyon 750 bin lira arkadaşlar. Rakam güzel. Büyük bir ev, geniş bir ev. Böyle bir yerde ev arıyorsanız bence kaçırmayın, değerlendirin diyorum. Evet, görüşmek dileğiyle drone görüntüleri baş başa bırakıyorum. İyi seyirler, selamlar, saygılar Akbük'ten.